Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere Gülseren Budayıcıoğlu'ndan Hayata Dön kitabını seslendireceğim. Psikiyatrist Budayıcıoğlu'nun roman tadında bir anlatı. Hiç de güzel denemeyecek suskun mu suskun bir kız. O sustukça terapistin tarihin mahrem yerlerinden bulup çıkardığı unutulmuş hikayeler dökülüyor ortaya. Genç Firavun Tutankamon'un esrarı, Hitler ve Freud'un kişiliklerinde gücün analizi, 18. yüzyılda adına fısıltı sanatı dedikleri evli kadınların yaşadığı aşk ilişkileri, Çariçe Katerina'nın çamaşırcılık ve hayat kadınlığından başlayan tılsımlı yazgısı, Eva Peron'un ve Prenses Süreyya'nın hüzünlü hayat hikayeleri ve daha niceleri derken suskunluğu bozuluyor. Çirkin kızın hikayesi başlıyor. Öyle bir hikaye ki acısıyla, dehşetiyle, hüznüyle her şeye gölge bırakıyor. Çirkin genç kızın açıldıkça güzel bir prensese dönüşmesi, psikanalizin sihirli değneğinin dokunulduğu yerde ortaya çıkan bir başarı öyküsüdür. Kitabın arka kapak bilgisi bu şekildeydi. Şimdi size özetini seslendireceğim. Kitapta Ala'nın gerçek hayat hikayesini okuyoruz. Olayları da sevgili yazarımızın anlatımıyla öğreniyoruz. Ala hayatı boyunca acı çekmiş, sevilmemiş ve aklınıza dahi gelemeyecek her türlü acılar yaşamış ve yaşadıklarından çok etkilenmiştir. Bu yüzden de daha normal bir hayat yaşamak ve iyileşmek adına tedavi olmaya karar vermiş ve kendisine doktor olarak Gülseren Hanım'ı seçmiş. Böylece kitaptaki olaylar da başlamış oluyor. Elbette ki iyileşme süreci uzun bir yolculuk. Ala'nın yaşadıklarını anlatabilmesi hiç kolay olmuyor. Onun kendini daha rahat ifade edebilmesi için biraz zaman tanıyor Gülseren Hanım. Ona her türlü hikayeleri anlatıyor, türlü türlü hikayeler anlatıyor. Bu hikayeleri dinlemekten oldukça memnun Ala. Öyle ki bazen fikrini bile belirtiyor. Ve ikilimiz arasındaki diyalog böyle sürüp giderken Ala bir müddet sonra kendisini yavaş yavaş anlatmaya başlıyor. Ala dünyaya geldiğinde babası hapisteymiş. Ne anne ne de babaannesi hiç kimse tarafından istenmiyor. Buna mazeret olarak ise annenin daha önce 4 kız çocuğu dünyaya getirmesi ve hiçbirinin hayata tutunamamış olması gösteriliyor. Annesinin Ala'ya hiç sevgi göstermemesi bir yana onu aç bırakarak ölmesini istemesi ise çok daha kötü bir boyutu yaşananların, kısacası anne çok normal biri değil maalesef. Bir gün anne ve babaanne arasında bir kavga yaşanıyor ve anne babaanneyi itiyor. Kafasını çarpan babaanne hayatını kaybediyor. Ala parmakla annesini gösterdiği için anne suçlu bulunuyor ve hapse atılıyor.
Bir müddet sonra anne ve baba hapisten çıkıyor ve İstanbul'a taşınıyorlar. Yaşadıkları ev bir köşkü andırıyor adeta. Ama Ala hiç rahat değildir. Çünkü babası evde olmadığı zamanlarda annesi tarafından şiddete maruz kalır. Kendini korumak için de evde hep saklanmak zorundadır. Neyse ki baba bir zaman sonra olayların farkına varır ve evde daha çok vakit geçirmeye başlar. Ala'nın tek rahat olduğu zamanlar babanın evde olduğu anlardır. Açlıktan ölmemek adına dolaptan ne bulursa alır ve yer Ala. Ancak baba anneden Ala'ya zarar vermemesini istediği için onların arasında kavgalar yaşanmaya başlar. Ve baba anneye şiddet uygular. Baba evde olduğu zaman anne Ala'ya zarar vermediği için psikolojik olarak rahatsızlığı günden güne artar. Her şeye şahit olan Ala da kendi kendine konuşmaya başlar ve bu dönemde tek arkadaşı kitaplar olur. Ancak anne Ala'nın lanetli olduğunu düşünüp onu öldürmeye kararlıdır. Bir gece öldürmeyi dener ama başarılı olamaz. Aradan bir zaman daha geçtikten sonra Ala'yı yakalar ve bir sandalyeye oturtup onu bağlamayı başarır. Ala'nın artık sonunun geldiğini, annesinin bu kez onu öldürmeyi başaracağını düşünürken annesi onun gözleri önünde kendisini asar ve ölür. Ala bu olaydan sonra annesinin dediğinin doğru olduğunu, yani kendisinin lanetli olduğunu düşünmeye başlar. Kendisini toparlayamaz ve doktora gitmeye karar verir. Ala doktoruyla konuşmaya başladıktan sonra günden güne çok daha iyi olmaya ve daha normal bir hayat yaşamaya başlar. Ama o yaşamına devam ettiği için ona tam olarak ne oldu bilemiyoruz. Yazarımızın dediğine göre Ala'nın hikayesi bitmedi ve devam ediyor. Kitapta elbette ki başka birilerinin hayatından da müdahil oluyoruz. Gülseren Hanım'ın hayatından da kesitler okuma şansına erişiyoruz. Ancak kitabımızın tabii ki ana karakteri Ala. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler arkadaşlar.